Ben önce kendi kardeşime sonra da diğerlerine Allah'ın yanında reddiye verdim. Bunlar reddiye verdiğim halde beni rahat bırakmıyorlar. Mecburi konuşuyorum. İçimde sevgileri de kalmadı. Allah'ım bana kızar mı? İki yüzlü kulum der mi? Allah'ımın dediğini yapmak istiyorum.
Eğer birilerini gönlümüzden çıkardıysak, onlara olan sevgimizi kaybettiysek, ama bununla beraber, beraber olup konuşmaya, sohbet etmeye, anlatmaya devam ediyorsak bilelim ki o söylediklerimiz, konuştuklarımız kesinlikle karşımızdakine hiçbir şekilde fayda vermez. Söyledim biraz önce, kelimelerin içine neyi koyarsan, gönlünden neyi koyarsan onu karşı tarafa ne yapmış olursun? Vermiş olursun. Eğer o kelimelerin içinde senin sevgin yoksa, muhabbetin yoksa onların gönlü bunu kabul etmez. Edemez. Zahiri olarak bir bilgi vermiş gibi görünürsün ama eğer manevi olarak içini doldurup sevgiyle, o muhabbetle yoğurup öyle vermediysen bu durumda karşıdakiler ondan manevi olarak herhangi bir şekilde istifade etmez, edemez. Bir şeyler öğrendiğini, öğrendiklerini zannetseler de o silinir. O kalıcı olmaz. Evet, kalıcı kılan o gönüldeki muhabbettir. Onun için kendimizi zorlamam, zorlamayalım. Böyle ille de bir şey anlatalım demeyelim. Eğer yapamıyor, gönlümüzden çıkarmışsak bu durumda e, beraber olmamak daha doğrudur. Çünkü daha sonra sıkıntı verir, daha sonra e, sorun olur. Eğer istemediğimiz halde konuşuyorsak bu sorundur, bu sıkıntıdır. Bunu atmak için evet, perdelemek gerekir. Ya sevip öyle anlatacağız, gönlümüze alıp öyle anlatacağız ya da e, anlatmamak daha doğrudur.